İndigolar, bir zamanlar, dünyada hüküm süren çok eski bir bilinçlilik türünün gerçek temsilcileridir. İndigolar gelmekte olan şeylerin yol göstericileri olarak gösteriliyorlar. Onlar dizayn ve niyet için buradalar. Onlar buradalar çünkü gelmeleri ve daha büyük tekamülsel bir misyondaki rollerini tamamlamaları istendi. Bu misyon insan gen kodunu tersine çevirmek ve dünya insan soyundaki potansiyel elmas, Güneş on iki iplik D N A kalıbını restore etmektir. Onları tanımamız için ilk bakacağımız yer onların gözleridir. İri, derin, anlam dolu ve her şeyi anlıyormuş gibi bakan gözlere sahipler. Mutluluk ve sevinç dağıtıyorlar, yargısızlar. Ara sıra çocuk, sanki ortaya çıkan şeytan bir ikize sahipmiş gibi görünebilir. Düşüncesizlik ve zulüm yeteneği olan kişiliğin karanlık tarafıdır. İlginç yetenekleri, gezegenlerin ortak enerjisini algılayabilmeleridir. Büyük kitlesel korkuları, dünyayı etkileyen olayları hissederler, heyecanlanabilir hatta hastalanabilirler. İndigo çocukların sık sık mistik konulardan söz ettiklerini duyabilirsiniz. Tanrı'dan, meleklerden, dualardan söz edebilirler. Sanki her birisi küçük birer filozoftur. Bazılarında psik yetenekler görülmüştür. Örneğin psikokinezi yapabilirler, yani bazı küçük eşyaları düşünceleriyle hareket ettirebilirler. Boris, anne ve babasına evrenin sırlarını anlatmaya başladığında üç yaşında bile değildi. Güneş sisteminin ve tüm gezegenlerinin isimlerini söyleyebiliyordu, uydularının isimlerini bile. Galaksilerin sayılarını ve isimlerini anlatıyordu. sekiz yaşına gelen Boris, anne babasına ve arkadaşlarına Mars uygarlığı ile ilgili bildiği her şeyi anlatıyor. Boris, geçmiş hayatı hatırlıyor. Uzmanlar, gerçekte bilmesi imkansız olan bilgilere sahip olduğunu söylüyorlar. Uzmanlar, yalan söylemesinin imkansız olduğunu, kullandığı terimleri ancak araştırdıklarında bulabildiklerini söylüyorlar. Boris, buradaki insanların söylediği gibi gerçekten Mars'ta yaşadın mı? Evet, yaşadım. O zamanı hatırlıyorum, on dört veya on beş yaşındaydım. Marslılar her zaman savaşıyorlardı. Sık sık arkadaşımla birlikte hava baskınlarına katılmak zorunda kalıyordum. Zamanda yolculuk yapabiliyorduk ve daire şeklinde uzay gemilerinde uçuyorduk. Ama dünya gezegenindeki yaşamı üçgen gemilerde gözlüyorduk. Mars uzay gemileri çok karmaşıktır. Evren boyunca uçabilir.
Şu anda Mars'ta yaşam var mı? Evet var, ama gezegen küresel bir felaket sonucu atmosferini yıllar önce kaybetti. Ama Marslı insanlar yer altında hala yaşıyorlar. Karbonik gaz soluyorlar. Marslı insanlar nasıl görünüyorlar? Çok uzunlar, yedi metreden uzun. İnanılmaz niteliklere sahipler.